Kahramanmaraş Andırın Gökgedik köyündeyim. Köylülerime ısrarla dağı taşı badem yapın diyorum. Bunu şifayen bildiremesek de şu anda kendim burada özel numuneler diktim ve sonuçlarını köylümle paylaşıyorum. Ha gerçi merak ediyorlar şu anda. 6. yaşındaki bademlerimiz benim ne kadar haklı olduğumun göstergesi. Çünkü orman toprağı burası ve burada badem olmaması mümkün değil. Doğru yerde doğru ürünü diktiğinizde sonuç almama diye bir şey söz konusu değil değerli dostlar. Ama yanlış şeyler yaptığınızda da sonuç almanız mümkün değil. Şu anda görüyorsunuz, bademlerimiz harikulade meyve vermiş durumda. Yani bizim insanımız gözünden akıllı dediğim zaman millet kızıyordu. Şu anda yaptığım çalışmaları gördükçe herkes bademe yönelmeye başlayacak. Talepler başladı çünkü. Ve bu köyde de bir ışık yakmış olduk. Bu ışıktan tüm memleket faydalanacak inşallah. Evet, çalışmalar devam. Tüm bademlerimiz çok güzel netice verdi. Görüyorsunuz. Harika meyve var. 6. yaşında her ağaçta tahmini 20'şer kilo meyve mevcut. Şu anda gidiyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Burada da aynı şekilde ağacımıza baktığımızda şu şekilde mükemmel bir meyve tutumu var. Genel şöyle bakarsak tamamı çok güzel meyve vermiş durumda. Buyurun. Ve bizim iddiamız diyorduk, yan dallardan meyve veren bir ağaç olduğu için bademi yan dallara doğru geliştirmek lazım. Evet, meyvelerin, ağaçların tümünü geziyorum. Şöyle yaklaştırayım. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu. Yaşatmak lazım. Göstermek lazım. Çalışmak lazım. Doğruyu yapmak lazım. İnsanlara doğruyu göstermek lazım. Evet, tüm ağaçlarımız harikulade. Evet.
En son bu ağacımıza bakalım. Burada da yine çok güzel meyve tutumu var. Şöyle yaklaştırayım. Tüm dallar dolu dolu maşallah. Allah'ın bereketini artırsın. Evet, görüyorsunuz. Ne demek istediğimi anlamanız için şöyle. Evet. İşte bu. Tüm dallarımız harikulade meyve verimine yatmış. Burada yapmış olduğumuz cins Feraknes Fereduel, yani piyasada en çok rağbet gören, pazarı olan cins. Çok büyük bir bakımı yok arkadaşlar. Sonbahar ve bahar bakımını doğru şekilde yaptığınızda bu ağaçtan meyve almama diye bir şey söz konusu değil. En kötü toprağınızda dahi olur. Yeter ki sonbahar ve bahar bakımını doğru şekilde yapın ve emin olun öyle afaki bir sulamaya da gerek yok. Dibine sadece dikim yaparken 3 kilo civarında toprağıyla birlikte leonardit karıştırın, verin. O zaman yağan yağmuru tutar ve yaz boyunca da toprağın nemli kalmasını sağlar. Bu da ağacın yazı atlatmasını sağlar ve meyvesini doldurur. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ağaçlarımız harikulade. Bugün de inşallah köye yeniden 70 tane badem dikeceğim. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.